Perihan'cığım bak Osman değişti diyorum. Yani gözümle gördüm. Yani gözümün önünde ekmeği öptü.
Seni de kandırıyor işte. Hem Nurdan abla, ben Osman'ın takside falan çalıştığına inanmıyorum.
İnanmıyor musun?
Hmm. Osman çalışmaz.
Peki o zaman kalk. Kalk gidiyoruz. Kafenin önündeki durakta çalışıyor.
Yok yok.
Kendi gözlerinle gör.
Tamam. Yok yok.
Bırak çayını, bırak çayını sonra iç.
Gerekmez.
Bırak, bırak Perihan, bırak. Hadi yürü gidiyoruz.
Nurdan ablacığım.
Hadi yürü, al çantanı, al gidiyoruz. Yürü, hadi bakalım, yürü.
Selam.
Selam.
Aa, hamile misin?
Bunda hamileyim. Bunda değilim. Bunda hamileyim. Bunda değilim. Bunda hamileyim. Papatya falı gibi. Ya ben yanlış yapıyorum ya bunlar çalışmıyor.
E, süper haber bu.
Merveciğim daha haberin ne olduğu belli değil.
Doktora niye gitmiyorsun?
Galiba ben de öyle yapacağım. Bu böyle yazı tura atar gibi hamile miyim değil miyim anlayamayacağım.
İnşallah hamilesindir. Biraz bebek severiz.
Hayatım bunun inşallah maşallah yok. Ben böyle bir şey beklemiyorum.
E, ne olacak o zaman?
Bilmiyorum. Önce bir kan testi yaptırayım.
Hı, ben de geleceğim.
Gel.
Ee, ikinci aya Baturcan'ı da yazalım.
Yapma Osman. İki gün aramızdan ayrıldın, her şeyi unutmuşsun. Baturcan at değil, resmen eşek eşek.
Yaz sen yaz. Kırk yıllık atçıya mı öğreteceksin? Ben bunların şeceresini bilirim ben. Ee, üçüncü aya da e, Dağlar Kızı'nı yazalım. Yaz Dağlar Kızı.
Osman?
Ee, abla, Perihan. Ne işiniz var sizin burada?
Ben sana söylemiştim Nurdan abla. Osman hayatta değişmez.
Osman, ben sana ne edeyim? Ne edeyim ben sana? Ne yapayım ben sana? Ne yapayım ben seni öldürmeyeyim mi? Ne yapayım ben seni öldürmeyeyim de ne yapayım?
Nurdancığım, Nurdancığım yapma, yapma. İyileşti işte Nurdancığım.
İnanmıyorum. Resmen hamileyim.
Sana inanamıyorum İpek, sana inanamıyorum. Sen gencecik, hayat dolu, taptaze, güzel, yetenekli, harika bir kadındın. Önünde yaşanacak güzel yılların vardı.
Ay ölecekmişim gibi konuşma Derya.
E aynı şey. Hamile kalarak bu güzel hayata veda ettin.
Ay sus, zaten şoktayım.
Esas ben şoktayım. En yakın arkadaşımı kaybediyorum.
Ay hayır yani nasıl oldu anlamıyorum.
Aa, haberim yoktu deme sakın.
O kadar da dikkat ediyorduk.
Tamam. Tamam. Madem istemiyordun, henüz hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsın. Ya hamile kaldın diye çocuk sahibi olmak zorunda değilsin ya.
Durumlar çok fena oğlum, çok fena. Barajlarda su gene azalmış. Yani bu yaz susuz kalabiliriz söyleyeyim.
Ya sorma. Ne yapacağız, neyle yıkanacağız hiç bilmiyorum.
Neyle yıkanacağızı boş ver. Ne içeceğiz onu düşün sen.
Bence yıkanmak daha büyük bir sorun. Hadi su yerine soda moda içtik. Neyle yıkanacağız peki? Sodayla mı?
Sen soda içerek zaten üç gün yaşarsın oğlum. Günde üç litre soda içmek kolay mı? Hadi diyelim ki sen içtin. Oğlun ne içecek?
Bulunur bir çaresi canım. Ya Ahmet nereden açtın bu muhabbeti? Felaket tellalı gibisin ha.
Vallahi bazen çocuğum olmadığı için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok seviniyorum. Küresel ısınma, kuraklık, susuzluk. Yeni nesil yandı, yandı.
Senin de çocuğun olacak oğlum. Hiç olmazsa ben benimkini dokuz yaşına kadar getirdim. Seninki sıfırdan başlayacak her şeye.
Hiç sanmıyorum. İpek çocuk istemiyor.
Yok öyle bir şey yapamam. Bu çocuğu istiyorum.
Ay İpek bu yaşta anne mi olacaksın?
Kaç yaşında olacağım, ellisinden sonra mı?
Ahmet baskı yapıyor değil mi? Çocuğu esas o istiyor.
Ona daha söylemedim ki.
Hii, sakın söyleme. Ona söylersen bir daha geri dönemezsin.
Söyleyeceğim. Ahmet bir çocuğumuzun olmasını çok istiyordu. Ona bu akşam müjdeyi vereceğim.
Vallahi benim de fikrim artık çok değişti Serkan. Yani bu dünyaya bir çocuk getirmek delilik. İpek yıllardır çocuk yapmaya direniyordu. Demek ki bir bildiği varmış da direniyordu. Yani biz daha kuraklıktan kendimizi nasıl koruyacağımızı bilemiyoruz. Bir de çocuk mu yapacağız? Küçük çocuğu olanların işi çok zor kardeşim. Yani ne diyeyim, Allah sana kolaylık versin. Seni çok zor günler bekliyor Serkan.
Bakıyorum sen de iyice ümidi kesmişsin. Bu kadar da zamandır bekliyordun çocuk yapmayı. Şimdi barajları mı bahane ediyorsun?
Evet, ediyorum. Barajları bahane ediyorum. Var mı yani? Bu barajlardaki sular dolmadan İpek bana yalvarsa da çocuk mocuk yapmam ben.
Ahmet çok sevinecek. Sevinçten havalara uçacak.
Uçar tabii, ne de olsa erkek. Davul gibi şişecek olan sensin.
Yok canım. Benim boyum uzun, karnım o kadar şişmez.
Tabii canım, en fazla yirmi kilo falan alırsın.
Yirmi mi?
Ne sandın? Sadece karnın değil, yüzün gözün her yerin şişecek, tanınmaz hale geleceksin.
Ay yok canım yok, yok. Benim torun sahibi falan olacağım yok.
Nurdan ablacığım, senin çocukların evli, e, senin bir ümidin var. Ama benimkiler evlenecek de çocuk sahibi olacak. Ölme eşeğim ölme.
Ayol İpek evli de ne oluyor? Beş sene oldu evleni de hala duruyorlar.
E, belki e, durmuyorlardır, istiyorlardır da olmuyordur.
Aa, ayol öyle bir şey olsa haberim olmaz mı benim?
Canım niye olsun ki? İpek e, bende bir sorun var, çocuğum olmuyor diyecek değil ya.
İpek'te sorun olsa söyler bana, saklamaz benden o.
O zaman sorun Ahmet'te. E, onun için sana söylemiyorlardır.
Ay yok canım. Ay öyle mi dersin?
E, öyle. Yoksa beş yılda çocuk sahibi olmazlar mıydı?